Haydarpaşa Garı'nın tarihi merdivenleri on yedi haftadır bu sloganlarla yankılanıyor. Bu hafta İşçi Partisi üyeleri de Haydarpaşa dayanışmasıyla beraberdi.
Haydarpaşa tarihtir. Tarih kalacak.
Eylem Birleşik Taşımacılık Sendikası İstanbul bir nolu Şube Başkanı Hasan Bektaş'ın konuşmasıyla başladı.
Haydarpaşa'nın atıl kalması sağlandı. Dolayısıyla Haydarpaşa'yı akbabalara yem etmek isteyenler kendilerine göre haklı bir gerekçe bulmuşlardı.
İşçi Partisi Kadıköy İlçe Başkanı Ceyhun İlsever, Haydarpaşa'nın her şeyden önce tarihi bir değer olduğunu söyledi.
Haydarpaşa tarihtir her şeyden öncelikle. Bir kültür hazinesidir. Haydarpaşa ve demiryolları İstanbul'u Anadolu'ya bağlayan bir köprüdür.
İlsever, tarihimizi satışa çıkaran yasaların meşru olmadığını vurguladı.
Yırtar atarız biz o yasaları. Bu millet, bu halk yırtar atar, atar o yasaları.
Yurttaşlar da Haydarpaşa'nın satışıyla ilgili görüşlerini ulusal kanala anlattı.
Herkesin e, şehrine, değerlerine, tarihi değerlerine sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Halkın olsun, toplumun olsun diye buradayız.
Haydarpaşa halkındır, sat, satılamaz. Tarihi, tarihi bir mekandır, satılamaz. Haydarpaşa sat, satıldığı gibi Türkiye'ye yani gitmiş oluyor.
Ben e, otuz beş yıllık demiryolu çalışanıyım. Yaklaşık yirmi yıldır da Haydarpaşa Gar'da çalışıyorum.
İnançla, yürekle buradayız ve hep burada olmaya devam edeceğiz. Bu e, projeler geri çekilmediği müddetçe her zaman burada olacağız.